Ama değil mi? Evet, bu bir tanesi, bu ikinci tanesi. Bana bir böyle iki, üç. Hoşça kal.
Lavaş ilave vermiştim ben ama.
Evet, 8 tane lavaş Gel bu tarafa
Peki, hadi hayırlı işler.
Bir kişilik porsiyon bir daha.
hemen.
Kaç bir kişilik buraya.
Gerek yok. Hemen gözünden yollamayacaksın. Aç bir acılı olsun değil mi?
Ayran destekleyin bana.
Sıcak olsun ayranlar.
Ayran destekleyin.
Aç şunu, at ağzına çabuk çıkar hele. Gel başkomiserim. Acı nasıl olsun başkomiserim?
Küçük paket.
Acı olsun. Ek, ayrıyeten acı istiyor. Al şöyle. Al acı. Beni takibat altına alır mısın? Ufak kase değil mi başkomiserim? Evet, bak buraya. 1, bu 2, 3, 4, 5, 6. Ama bak beni takibat altına almıyorsun başkomiserim. Kapat onu, kapat tamam. Aç şu antibiyotiğini. Al bakacağım.